Evet abi, ilk dileğim elmastan bir şey olması. Bir şey. İkinci dileğim de demirci. Evet. Ve o demircinin içindeki sandık da aynen böyle. Evet bebeğim. Evet, bugün eee, ne, di- ne dilersem oluyor. Her bölüm beş defa yaratıcıya geçebiliyorum. Yani inşallah devamı gelir. Evet. Onları kazmak için şöyle bir demir kazma yapayım ben. Kılıç yapmaya hiç gerek yok. Şöyle kaz. Oh, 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 oh. Bu elmaslar sonsuza kadar yeter bize. Yetmezse de her bölüm zaten elmas dileyeceğiz. Kendime elmaslardan her şeyi elmas set abi, tertemiz. <laughs> Demir golemi de keseceğim. Neden bilmiyorum. Ya da kesmeyeyim ya. Tamam. Ama ilk başta gelişmem lazım. Sen bana ne kadar vuruyorsun? Bir dakika. Gel. Allah. Hiç vurmuyorsun lan. Lan lan saldırma oğlum, bak gebertirim. Se- oha oha. O abi. Abi. Geliyor mu? <gasps> Tamam, gelmiyor. <gasps> Oğlum bak, kaşınma. Seni patates ederim. Oha abi. Tamam, bir dakika, ona duvar oynuyor. Allah kırlı birisi. Hadi sana hadi. Oha. Oha oha. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Oha. Bu ne abi, bu beş kilometre uzaktan vuruyor. Sen bittin. Ha.